Mehmet Tezkan, Erdoğan'ın nass kozu döndü kendini vurdu. Biliyorsunuz geçen yılın Aralık ayında İmam Hatip mezunu olan Erdoğan nass diye bir hükmün olduğunu yeni öğrendi. Mezuniyetinden yaklaşık 50 yıl sonra. Faiz haramdır, kesin hüküm var dedi. Hemen uygulamaya koydu. Faizi paldır küldür indirmesini NAS'a bağladı. Sonra çıktı dedi ki bir Müslüman olarak uygulamak zorundayım. Faiz haram. Erdoğan geçen yıl Aralık ayında kuralı koydu. Artık devlet yönetiminde NAS geçerli olacaktı. Sonra ne oldu? Valla işler terse gidince NAS unutuldu. Daha sonra NAS geri tepti. NAS Erdoğan'ı vurmaya başladı. Nasıl mı? Öğrencilerin kredi borçlarına %130 faiz bindiren kim? Erdoğan iktidarı. NAS var diyerek faizi sildirten kim? Kılıçdaroğlu. Hükümet para toplarken NAS mas tanımıyor. Para verirken NAS var diyor. Gerçi artık onu da diyemiyor. Merkez Bankası Başkanı sanayicilere ne dedi? Bizden %10 faiz ile aldığınız parayı dolara yatıracağınıza kur korumaya koyun, %17 faiz alın. Taş atıp kolun yorulmadan %7 kar. Öneren Merkez Bankası Başkanı. Sanayiciler çıkıp ama Sayın Başkan NAS var, bu sebeple yapamıyoruz, faizi alamıyoruz. Parayı dolara yatırınca NAS çalışmıyor. Paramız dolar sayesinde değer kazanınca faiz geliri olmuyor. Bu yüzden paramızı dolarda tutuyoruz demediler. Ama gerçek bu. Muhafazakar mütedeyyin kesimin parası dolarda, euroda. Aksaray'daki, Konya'daki, Elazığ'daki muhafazakar mahallelerdeki mevduat hesaplarına bakın yeter. AKP tabanının parası dolarda, euroda, altında, yerli ve milli paralarında değil. Merkez Bankası Başkanı yalvarıyor, Maliye Bakanı yalvarıyor. Erdoğan yarı yalvarır yarı uyarı diliyle konuşuyor. Bireysel hesabı olanı da şirketleri de TL'ye geçmeye zorluyorlar. Liralaşma kampanyası yaparak, cazip ürünler sunarak TL hesabı açmalarını teşvik ediyorlar. Ama kimse yanaşmıyor. Neden? NAS var. TL'ye geçse kendini enflasyondan korumak için faiz alacak. Haram. Dolarda kalırsa parası değer kazansa da helal. İktidar yalvarsa da yakarsa da artık kimse TL'ye geçmez. Çünkü NAS var. Şöyle düşünün. Tasarrufunuzu yerli ve milli parada tutarsanız Cumhurbaşkanına göre günaha giriyorsunuz. Çünkü bankadan faiz alıyorsunuz. Ama dolarda, euroda tutarsanız günah olmuyor. Çünkü 1000 dolar 6 ay sonra yine 1000 dolar. Ama TL karşısında değeri çok artıyor. Fark etmez. Dolar sahibi mütedeyyin bu benim derdim değil diyor. Kimin derdi? İktidarın derdi, Erdoğan'ın derdi. Sonuç olarak Aralık ayında çektiği NAS kılıcı Erdoğan'ı vurdu. NAS var diye faizi indirdi, doları azdırdı, enflasyonu patlattı. Milleti bir dilim ekmeğe muhtaç etti. NAS var diye. Ama kendisi vergi borcunu geciktirene %30 faiz koydu. Ne oldu NAS?
Kamu bankalarından kredi iste, varlık fonuna dahil olan bankalardan, yani Erdoğan'ın yönetim kurulu başkanı olduğu varlık fonuna dahil bankadan. Yüzde kaç faizle para veriyor? %25, 20, 40. Nass ne oldu? Diyanet İşleri Başkanı bu konuda tek kelime etmedi. Devlet alacaklarına %30 gecikme faizi uyguluyor. Bu para haram mı değil mi diye fetva vermedi. Ben kendimi enflasyona karşı korumak için faiz alınca haram, devlet alınca helal. Yok mu bu konuda bir fetva? Bence en büyük günah insanları faiz almaya mecbur etmektir. Yani enflasyonla yaşatmaktır. Hayat pahalılığına ezdirmektir. Mehmet Tezkan.